Isparta Ticaret ve Sanayi Odası bir yandan kentteki yatırımlarını ve ihracatı artırmaya yönelik çalışmalarını sürdürürken diğer bir yandan da şehrin düzeni için önemli bir adım attı. İki yılı aşkın süredir Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Başkanlığı'nı yürüten Metin Çelik ve beraberindeki yönetim göreve geldiği günden beri çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Başkan Çelik ve yönetimi bu kez de Isparta Ticaret ve Sanayi Odası'nın yer aldığı ekonomi kampüsü çevresinin düzenlenmesi için Devlet Su İşleri on sekizinci Bölge Müdürlüğü'ne talepte bulundu. Bölge Müdürlüğü'nden taleplerine olumlu yanıt aldıklarını ve çalışmaların başladığını söyleyen Başkan Metin Çelik, Isparta'nın girişinde atıl durumda olan bölgemizde kaldırım ve çevre düzenleme çalışmaları yapılıyor. Bu bölgeye güzel bir yürüyüş yolu kazandıracağız dedi.
iki bin yirmi ikide yeni yönetimimize geldiğimiz günden itibaren sağ olsun D S İ bölge müdürlerimize dedik ki burayı bir onaralım. Burası Isparta'nın başlangıcında, merkezinde, tam girişimizde gördüğünüz gibi çok atıl, çer çöp, toz, toprak şeklinde duran bir dere. Ama Isparta'nın girişi olmasa bile de önemli bir yer. Burayı güzelleştirelim diye ricada bulunmuştuk uzun süredir. Sağ olsun Osman Erkan Bölge Müdürüm ilgilendi, ihaleye çıkarmış. Yeni yapımına da başladılar arkadaşlar. İnşallah Isparta'mızın girişinde güzel dinlenme yerleri olan, yürüyüş yolları olan güzel bir dere olacak. Isparta'mıza bunu kazandırmış olacağız. Ben D S İ Bölge Müdürlüğümüze, çalışan personeline buraya verdikleri, verecekleri emek için teşekkür ediyorum. Tabii ondan sonra belediyemiz de peyzaj olarak güzelleştirecektir burayı. Isparta'mıza güzel bir yer kazandırmış olacağız. Ben Sayın Osman Erkan Müdürümüze yaptığı hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum.